Voley yok hiç, full röveşata. Bağırdığımı söylese de sürtükler göbek atar. Lirika yok hiç, ondan yıktım full galara. Hobilerin kuru sıkı silahlarla ördek Allah. Vuruldun seni ahmak. Bu flowları çözmen birazcık zaman alacak. Sabaha kalmadan iki sanatçı. Beşinci vitesteyim, yetişmen zor çayla.
Karlar netto sanki Melo. Mermiler benden patlat ego. Sövmeklerden yaptı Lego. Kes odayı tam bir keko. Karım sever stiletto. Altın kolyem param bingo. Senin mahallen bize meydan. Bize asım olamaz bir top. Bizim ikimiz Everest. Koparttım sanki Suarez. Benimle oyun olmaz evlat. Senden gen dağlarda es. Siyah bir doğan SLS. Benim kardeşim hep kafes. Benim kapımda hayatlar memur. Seni paylaşır Pinterest. Doldur büyük desteler aksın derler. Baba alemde varsın. Geleceği merak edenler gitsin mezarlıklara baksın. İki maske iki motor gitsin bunu birisi yaksın. Ya Allah ya da namlu ikisinden biri
Siyah Doğan SLS maske keleş MP5 500 Samsun 34 gel götün yerse eşele.